Ben kendimi vatandaş yazıyorum.
Aynen, ben vatandaş
Emekli yaz, emekli.
Yok, ben emekli vatandaş.
Emekli vatandaş.
Vatandaş, vatandaş.
Baksana İsmail Bey, emekli vatandaş.
Bir daha
Bir daha bak.
O zaman neyi göremiyor.
Baksana olsana gelsin ya.
Adam yanlış yazdı ya.
Bu arada da siz sıraya girin, basın açıklaması yapın.
Öyle resim veririz İsmail.
He.
Saygıdeğer Zonguldaklılar, bugün Zonguldak'a uzun yıllar hizmet vermiş merkez lavarının yıkılmasından sonra planlanan, projelendirilen bir çalışma oldu biliyorsunuz. Bu çalışmanın üzerinden aşağı yukarı beş yıla yakın bir zaman geçti. Proje birinci oldu. Bu proje halen hayata geçmiş değil. Biz Zonguldak Demokrasi Platformu olarak bu projenin aslına uygun olarak halka açık bir alan haline getirilmesi için bir imza kampanyası başlatmış bulunuyoruz. Bunu sizlere bugün burada aktarmak istiyorum. Lavuar alanı projesi imza kampanyası. bin dokuz yüz elli yıllarda kurulan ve iki binli yıllarda yıkımına karar verilen endüstri mirası, eski merkez lavuar alanının değerlendirilmesi ve kente kazandırılması, alanın konumu ve geçmişiyle uyumlu bir proje oluşturması ve yaşama geçirilmesi için kent bütünü ve Zonguldak halkı adına yapılan muhtelif değerlendirmeler, çalıştay, toplantı ve kongre çalışmalarının bir sonucu olarak kent merkezinde yer alan ve kentsel odak ve saygınlık merkezi potansiyeli taşıyan bu alanda ağırlıkla kültür, günübirlik turizm, kentsel yeşil alanlar, ortak kullanımı açık alanlar ve kısmen hizmet içerikli bir işlev görmesi için bu alanın yeniden düzenlenmesi çalışması yapılmıştır. Konuyla ilgili kişiler, uzman kişiler, kurumlar ve kuruluş, kuruluş temsilcilerinin katılımıyla gerçekleştirilen Zonguldak'ın geleceğe açılan yeni yüzü temalı proje yarışmasında birinci seçilen bu proje belediye meclisinde imar planı e, onaylanmış. Ayrıca koruma kurulunca uygun bulunan lavuar alanı projesi hayata geçmesi açısından bugüne kadar sözlerin dışında hiçbir çaba sarf edilmemiş ve tozlu raflara yeni bir proje daha eklenmiş bulunmakta.
Kentte eski merkez lavuar alanının kentin geleceği açısından en akılcı ve verimli bir biçimde kullanımı, endüstriyel miras sahiplenme, kentin üretim biçimini yansıtan mimari dokuların korunması ve en önemlisi tüm bu konuların kentin geniş kesimlerini yansıtan birimlerce ele alınarak çözüm yolu aranması konusunda neredeyse kentteki tüm toplumsal kesimler bu proje çalışmasına önemli katkılar koymuştur. Buna rağmen gerek Zonguldak Belediyesi, gerek mülk sahibi Türkiye Taş Kömürü Kurumu ve gerekse de Milli Emlak bu konuda adım atmamış, tersine siyasetin emrine girmiş, bürokrat, bürokratların inisiyatifine bırakılmıştır. Ortaya çıkan bu değer, bu belirsizlik nedeniyle neredeyse gündemden düşürülmüş, rantçı kesimlerin ağızlarının sularının akmasına, iştahlarının kabarmasına zemin hazırlamıştır. Unutulmamalıdır ki kentler yaşayan organizmalardır ve her canlı gibi büyürler, gelişirler, değişirler ve bazen de tarihin tozlu sayfalarında yok olup giderler. İşte bu nedenle bizler Zonguldak Demokrasi Platformu bileşenleri olarak kentin en çok ihmal edilen rekreatif, kültürel ve sosyal ihtiyaçlarını karşılayacak kentsel ölçekte bir odak oluşturmak amacıyla Zonguldak Belediye Meclisi'nce onaylanan Lavuar Alanı projesinin uygulamaya konulması için imza kampanyası başlatmış bulunuyoruz. Zonguldak halkımızın hepsinin bu imza kampanyasına destek vermesini bekliyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Değerli basın mensupları, bir konu daha var, onu size aktarmak isterim. Biliyorsunuz bugün iki Temmuz Sivas katliamının yıl dönümü. Yine bugün bu amaçla bir etkinlik düzenlenecek. Saat on yedi otuzda Madenci Odası'nda bir basın açıklaması yapılacak ve devamında saat on altıda on sekizde Maden Mühendisi Odası'nda bir söyleşi yapılacaktır. Buraya da e, ilgilerinizi bekliyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.